Ne haber Mahir? Özledin mi beni? Ne o ya, küs müyüz? Hasmını görmüş gibi bakıyorsun. Atla bakalım, gidiyoruz. İfadeni alacağım.
Sebep?
Adam öldürmek.
Nasıl?
Ee, anlat bakalım Mahir. Adamı neden öldürdün?
Ben kimseyi öldürmedim.
Siz ailecek kasapsınız herhalde ha Mahir?
Ha, bütün İstanbul'da biz öldürüyoruz.
Adamı neden öldürdün?
Kimi kastettiğini bile bilmiyorum.
Hemen söyleyeyim. Veysel Durak. Hmm. Adamı gidip fabrikada yakalamışsın. Sonra palas pandaras götürmüşsün. Sonra da öldürüp boğaza şutlamışsın.
Adamı yakaladığım doğru. Bizim pasajı soyduğu için peşine düştüm. Fabrikadan alıp götürdüğüm de doğru. Ama boğaza atmadım. Adamı aldım, dalyana götürdüm. Sağ salim teslim ettim. Bir zeval geldiyse git onu dalyana sor. İşim var benim. Bırak şimdi beni.
Han kapısı mı burası? Selam verdim gideyim. Ben izin verene kadar buralısın. Arkadaşı nezarethaneye alın. Misafirimiz olacak. Benim biraz işlerim var. Halledip geleceğim.
Sen dışarıda bekle. Hayırdır komiser? <laughs> Baskın filan mı var ha?
Yok Dalyan. Asayiş Berkemal.
Ha. E kumara gelmedin herhalde.
Sana birini soracaktım. Boğaz'da bir ceset bulduk. Veysel Durak. Mahir Kara'yı şüpheli olduğu için gözaltına aldım ama ben yapmadım diyor. Adamı sana getirmiş.
E doğru söylüyor Mahir. Adam bana getirdi. Bir sohbet edecektik. Mahirlerin pasaja saldırmışlar. Ama muhabbeti daha fazla ilerletemeden vurdu dangalak kendini. Aslında biraz okşayıp gönderecektik. Yazık oldu.
Öyle mi diyorsun? Demek bu adamı sen de görmedin ha? Hay aksi.
Aramaya devam edeceğiz o zaman. Eyvallah.
Acelen yoksa bir viski açayım ha.
İçerim vallahi. Ne acelem var, ne bekleyenim.
Bakar mısın? Memur bey bakar mısın? Nerede komiser? Boşuna tutuyor beni burada.
Vallahi daha kimse gelmedi. Mecburen bekleyeceksin. Bırakamam.
Yazıyor, yazıyor. Bayram tatilinin yirmi altı otuz Ekim arasında olduğunu yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Şeker ve pirinç stok eden on kişi tutuldu. Kayseri, Sivas ve Antalya'da stok edilmiş seksen dört ton pirinç ele geçirildiğini yazıyor.
Aa, bu cengaver hala burada mı? Sen de iyice unutkan oldun Kemalettin. Veysel Durak kendini öldürdü demedim mi? Takipsizlik kararı verdik dedim ya.
Gıcıklığına mı tutuyorsunuz lan beni burada?
Delirtme beni, istersem hiç bırakmam.
Bana bak, işini iyi yap, asabımı bozma benim.
Vay vay vay. Mahir Bey'imiz sinirlendi. Bırakın lan şunu. Sabah sabah dinden imandan çıkartacak beni.
Devletim sen çok yaşa.